Saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir, Uğur Mumcu ve diğer birçok isim, birazdan onlara da değineceğiz. Kaybettiğimiz, hunharca katledilen insanlarımızı anmak üzere bir araya geldik. Birazdan değerli Mustafa Balbay'a döneceğim. Mustafa Balbay hem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilliği yaptı hem de Cumhuriyet Halk, pardon, Cumhuriyet Gazetesi'nde de yazarlığını devam ettiriyor. Ee, ve yani Uğur Mumcu'yu da yakından tanıyan, ona abi diyen e, bir önemli gazeteci. Bir şey okumak istiyorum. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç saat on üç sıfır sekiz. Babam önden çıktı. Annem arkasından. Kulakları sağır edecek bir patlama sesi geldi. Salon kapısındaki camlar titredi. Vitrindeki fincanlar yerinden oynadı. on bir yaşındaydım. Babamın evimizin önündeki Renault on ikisi paramparça olmuş, patlamanın şiddetinden vücudu iki metrelik duvarı aşmış, su deposunun karlı toprağına düşmüştü. Gözlüğü sağlam kalmış, ceketinin iç cebindeki kalem ortasından ikiye ayrılmıştı. Bu sözler sevgili kızından. Gerçekten insan bunu okudukça o günü anımsıyor. Ben Almanya'daydım ve bu olayı duyduğum zaman e, sanki çok yakınımı kaybetmiş gibi hissetmiştim. Hepimiz öyle hissettik. Hepimiz Uğur Mumcu'yduk. Hepimiz Hrant Dink'tik, hepimiz Muharrem Aksoy'duk ama Uğur Mumcu'nun e, ayrı bir yeri de vardı. Şimdi işte onu konuşacağız. E, öncelikle e, sevgili Mustafa Balbay, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk e, Sayın Kolat. E, Berlin'e, bütün arkadaşlara selamlarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi, dayanışma duygularımı iletiyorum efendim.
Çok çok teşekkürler. Bugün çok ilginç, burada da çok duygulandığım bir yazı e, kaleme almışsınız. E, sevgili Uğur ağabey diye başlıyor. Gerçeğin bayrağı. Orada e, bir şeyi okuyup oradan belki girmenizi istirham edeceğim. Bütün ürettiklerimiz gerçeğin bayrağı gibi dalgalanıyor şimdi. Gerçekleri yazdığınız yıllarda gereğini yapmak yerine sizin için gereği düşünüldü. Tarikat, siyaset, ticaret üçgenine örnekleriyle, bilgilerle dikkat çektiniz. Böyle giderse ortada devlet kalmaz, devlet organları bu yapının parçası olur dediniz. Bugünlerden mi gelip o günleri yazdınız diye sormuşsunuz. Evet, bugünleri o zamandan mı görmüştü Uğur Mumcu? Buyurun Sayın Balbay.
Evet, e, gerçekten sevgili Kolat, yani Uğur Mumcu'nun gazeteciliği için, onun gerçeğin peşinde bıkmadan, usanmadan, gözünü kırpmadan e, koştuğu o günler için hani ne söylesek, nasıl anlatsak gerçekten azdır. Bu bir destan anlatımı değil, bu bir efsane anlatımı değil, bu gerçeğin anlatımı. E, Uğur Mumcu elli bir yıllık yaşamında Türkiye'nin e, temel korun, sorunlarıyla ilgili el değmedik sorun bırakmadı sevgili Kolat. Laiklik, Devletin hukuk devleti olması, yolsuzluk, eğitim, bütün temel konularda olması gerekeni e, okurla paylaştı. Ve öyle bir şey oldu ki sevgili Kolat, ben birebir tanığım. E, Cumhuriyet'in önce İzmir bürosunda haber şefiydim. E, o dönemlerde Uğur abi yazdığı yazları Ayvalık'a gelirdi. Ve o dönem cep telefonu yok, e, faks yok, yani bugünkü iletişim araçları yok. Ve yazılarını ben telefonla alırdım. Sesi hala kulağımdadır. Erika marka o tank gibi daktiloda takır tukur e, yazısını alır. E, ondan sonra da Telex'e İstanbul'a geçerdik. O günlerden Uğur Mumcu'nun bu mücadelesine tanıklık etmiş kişi olarak e, kimsenin adamı değildi. Sadece gerçeğin adamıydı. O yüzden de çok özgürdü. Ve kimseden korkmazdı. Kimsenin, yani e, şöyle diyeyim, küçük bir örnekle e, paylaşayım bunu. Ankara'nın çok tanınmış bir insanı ve onun onunla ilgili bir e, belge bulmuş Uğur Mumcu. Ve belgeyi aldıktan sonra ilk kimi aramış? Uğur, o kişinin kendisini aramış. Seninle ilgili şöyle bir belge var elimde, bunu yazacağım, haberin olsun. Direkt muhatabına, eğer söyleyeceğim bir şey varsa söyle demiş. Tabii telaşlanmış ve Nadir Nadi'yi aramış. O dönem hayatta Nadir Nadi ve Nadir Nadi'ye demiş ki ya Uğur Mumcu'nun elinde benimle ilgili bir belge var, yazmak istiyor ama ya rica ediyorum demiş. Tabii o ne dediyse kapatmış telefonu. Nadir Nadi Uğur Mumcu'yu aramış. Ben bunu kendisinden dinledim ve <clears throat> Nadir Nadi diyor ki Uğur Mumcu'ya e, falanca kişiyle ilgili diyor elinde bir belge varmış diyor. Uğur abi o tok sesiyle var diyor, yazacağım diyor. E, biliyorum yazacaksın tabii diyor. Yani belge varsa yazacaksın. E, benimle ilgili varsa beni de yazarsın diyor. Kolay gelsin deyip kapatıyor. Yani burada bir yanıyla Uğur Mumcu'nun e, hakikaten önceki her şeyden önce gerçeğin adamı oluşu, kimsenin adamı olmayışı, gazetenin patronu dahil. Ama Cumhuriyet'in de ona bütün bu özgürlüğü vermiş olmasının da altını çizelim sevgili Kolat. Ve o günlerde Uğur Mumcu özellikle e, bu İmam Hatip liselerine ihtiyaç kadar tabii ki olsun. Ama bütün o İmam Hatip liselerinin sayısının arttırılıp oradan mezun olanların vali kaymakam olmak üzere bir olağanüstü hareketin içine girdiğini görünce Uğur Mumcu şöyle yazmıştı. iki binli yıllarda Genelkurmay Başkanı bir İmam Hatip mezunu olur ve devletin yapısı değişir demişti. Yine bu tarikat, siyaset, ticaret üçgeninde eğer siz buna yol açarsanız ve göz yumarsanız bunun devamında devlet bu aygıtın parçası haline gelir demişti. Ve bütün bunları yaşadık. Bütün bunları gördük. Ve tabii Uğur Mumcu'nun e, bu yazdıklarını dinlemek yerine telefonunu dinlediler.
Bundan da korkmadı Uğur abi. E, bu telefon konuşmalarında yanlışlık olmasın diye şöyle yapardı. Ben Uğur Mumcu, bin dokuz yüz yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz kırk bir doğumluyum. Ee, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum, karışmasın diye hani dinleyenlere de orada meydan okurdu e, sevgili Kolat. Böylesine yürekli, böylesine Türkiye sevdalısı bir insandı. Onu kaybedişimize yanıyorum ama öyle bir değer yetiştirebilmiş olduğumuza seviniyorum ve bu diyorum bizim aynısı Uğur Mumcu gelmez bir daha. Zaten sevgili Kolat, gidenin yeri dolmaz. Herkes bir başka değerdir zaten. Ne olursa olsun öyledir yani, her alanda öyledir. Ama Uğur Mumcu daha bir başka, tamamen kendine özgü e, hasletleri olan bir e, ağabeyimizdi. E, dolmaz. Ama yeni kuşaklarda da ben pek çoğunda inan bunu görüyorum. Örneğin Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan e, serbest kaldığında, Murat Ağırel serbest kaldığında onlara geçmiş olsun diye aradığımda şöyle demişti. Hangisi demiş? Ya Ağırel demişti ya Barış e, Pehlivan. Uğur Mumcu'nun izindeyiz abi demişti. Ucunda ne, ne olursa olsun biz önce yazı, e, gerçeğin peşindeyiz demişlerdi. Yani Uğur Mumcu e, gerçekten e, yaptıklarıyla, yani yazdıklarıyla, söyledikleriyle hem tarihin önünde her gün haklı çıkmaya devam ediyor, hem de bize yol görme, göstermeye, ışık e, tutmaya devam ediyor sevgili Kolat.
Evet sevgili Balbay, gerçekten e, insan duygulanmaması elde değil. Mutlaka e, yaşadıklarımız e, bizi de yol gösterecek. Buradan e, bir kin duymak yerine e, biz o ışıkları daha çok yakmak, o, o önümüzü daha çok aydınlatması için bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Yayınımızı çok e, seyircilerimiz izliyor. Kısaca onlara da merhaba diyeyim. Metin Sarıkaya, Sevim Kazım Aydın, Ömer Tıraşoğlu, Şerife Başdere, Behçet Karaaslan, Leyla Süberker, Berrin Tezli, Terzi, Oktay Çelebi, Mehmet Atilla, Veli Tatar, e, Gürbüz Hakverdi koordinatörümüz, yurt dışı e, birliklerimizin, Betin Sarıkaya, Emir, Ay, e, Emir soyadını unuttum, üyemiz ama, Ayhan Öney, e, Suzan Şen, e, Sevil Haskamp, e, İsmail Tokmak, Hüseyin Tatlı, Fadime Tatar güzel yazmış. Vurulduk ey halkım, unutma bizi, unutmadık, unutmayacağız. E, saygıyla, rahmetle anıyorum demiş. Bülent Bayraktar aynı şekilde, Kamil Karabacak. Yani şu anda çok yoğun da izleniyor. E, lütfen yayınımızı paylaşınız efendim. E, paylaş butonundan daha çok kişiye ulaşalım. Evet, e, şimdi bu özellikle e, bu din e, faktörünü gerçekten ben de kendisinden çok uzun yıllar önce, hatta vefatından kısa bir süre önce Halk, e, Sosyal Demokrat Halk Dernekleri Federasyonu iletişimi çok iyiydi. Bugün onların da bir yayını vardı. Onlar da on beşte bitti. Ben onun için onun arkasına bağladım.
Orada daha önceden gelip sanıyorum yirmi dokuz Ekim'de Berlin'e geldiğinde ya da Essen'deydi, tam yerini anımsayamıyorum. Orada da çok değerli bir konuşma yapmıştı ve o konuşmasında özellikle Kürt sorunu olsun, diğer bu konulara çok iyi bir şekilde dillendirmişti. Yani tam bağımsızlıkçı, özgürlükçü bir kişiydi ve hiçbir zaman belge olmadan konuşmazdı. Bizim özel sohbetlerimizde de hep şunu derdi, Kenan Bey veya işte Ahmet İyidil'di o zaman başkan, Ahmet var mı belge elinde? Belge yoksa bana gelme, belgeleri getir derdi. Özellikle burada e, İslamcı akımları çok yakından izliyordu. O bakımdan e, onu takdir etmemek mümkün değil. Çok ince ayrıntıya e, dikkat ediyordu. Tabii siz e, sizin siz daha birlikte çalıştığınız için daha farklı. Evet, günümüzde yani şu anda gelinen noktada e, gerçekten söylediği birçok konu e, öncesinde e, görülüyor. Aslında e, bunlar netti. Yalnız böyle net resmi biz belki yeterince göremiyorduk. Onun tabii o böyle düzgün bakışı gerçekten e, biz Almanca'da Scharfsinnigkeit deriz. Böyle tam böyle ayrıntılı bakışı gerçekten e, olayın nokta koyuyordu. Şimdi belki e, biraz onlara bugünkü güncel e, duruma e, geldiğimiz zaman e, şöyle bir şey var mı? Yani biz bu din konularında, tarikat konularında bazı şeylere alıştırıldık mı? Yani bizim için şu anda örneğin bizlerde böyle daha çok hani özgürlükçü bir şey var. Yaklaşımımız tabii ki var demokrat insanlar olarak ama yani bu dinin bu kadar, daha doğrusu belirli grupların bu kadar etkin olması devlette bizde bir sanki bir nasıl söyleyeyim tepki göstermemiz eskiye göre daha azaldı mı sizce? Yani alıştık mı birçok şeye böyle dinin bu kadar veya tarikatların devlet işine bu kadar girmesine yeterince tepki göstermiyor mu toplumumuz? Bir duyarsızlaştık mı bu konuda, ne dersiniz?
Sevgili Kolat, öyle bir konu açtınız ki gerçekten böyle e, pek çok boyutuyla uzun uzun konuşmamız gereken bir konu ama Uğur Mumcu'nun etrafında konuşmak gerekirse e, Türkiye'nin doksanlı yılları e, çok acı yıllardır. E, otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksanda Profesör Muammer Aksoy'u kaybettik. E, yine e, evine giderken e, bir silahlı saldırı sonucu. yedi Mart bin dokuz yüz doksanda Çetin Emeci kaybettik. Yine arı evinden çıktığında gazete Hürriyet'e giderken, ama o günlerin Hürriyeti diyelim, bugünün Hürriyeti değil. E, dört Eylül bin dokuz yüz doksanda Turan Dursun'u, altı Ekim bin dokuz yüz doksanda Bahriye Üçok'u, ardından işte yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Uğur Mumcu'yu kaybettik bombalı bir saldırıyla. Bu saldırı serisinin devamı olarak da yirmi bir Eylül, Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda Ahmet Taner Kışlalı'yı kaybettik. Şimdi bu kişilerin ortak özelliği e, sevgili Kolat, işte bu laiklik konusunda hassas olmaları.
Dinin vicdandan koparılmaması gerektiği. Dini vicdandan çıkardığınız an işte cüzdanla başlar, e, her yere gider artık yani. O yüzden dinin vicdandan koparılmaması gerektiğini, pek çok e, hani değeri, buna bu çerçevedeki değeri dile getiren insanlardı. Bence Türkiye iki binli yıllarda böylesi bir Türkiye olması için o aydınlarımızı katlettiler. O aydınların katledilmesinden sonra artık e, toplumda topluma yön verecek, kanaat önderi olacak aydınların sayısı çok azaldı. Ve bu yönde ilerleyebilecek aydınlar da e, çok net paylaşmak gerekirse bir kısmı satıldı, bir kısmı sustu, bir kısmı kendi iradesiyle alan değiştirdi, bir kısmı da militanca yine aynı yüreklilikle devam etti. Ama ne yazık ki mücadele toplumun bütün kesimlerini içine alan toplumsal bir mücadele olmaktan çıktı. Bunu kopardılar. E, o nedenle işte daha iki binli yıllarla beraber artık laikliğin sulandığı, e, Türkiye'nin Avrupa'nın bir parçası olmaktan çok Orta Doğu'nun bir parçası haline getirildiği bir süreci yaşamaktayız. Bunu öyle tahmin ediyorum ki siz e, Almanya'da daha yakından hissetmektesiniz. Genel anlamda ülkelerin tek tek siyasetleri bir yana ama Avrupa'nın genel bakışı, yani Türkiye'yi Avrupa ailesinin bir parçası yapmak yerine Orta Doğu'nun işte örnek bir ülkesi, e, Suriyeliler gibi, işte Irak'tan zaman zaman meydana gelen toplumsal hareketlerdeki göçler gibi kimi şeyleri durdurma gücü olan ama o bölgenin gerçeği içinde kalması gereken bir ülke haline getirdiler e, sevgili Kolat. E, o, o nedenle işte biz bugün senin sorduğun e, soru bağlamında kimi şeylere toplum alıştırıldı. E, siyaset e, yine e, bu eksen etrafında dönmeye başladı maalesef. Bunun sonu ne oldu? Konuyu çatallamak ve dağıtmak istemem ama işte on beş Temmuz oldu. Eğer bugün de sevgili Kolat, eğer bugünkü hale giderse e, devletin şekillenmesi, devletin içindeki devlet gücünün kullanan kişilerin böylesine liyakatsız bir şekilde seçilmesi bugünkü gibi devam ederse FETÖ gider, SETÖ gelir. SETÖ gider, METÖ gelir. Yani o nedenle zaten bizim bütün kavgamız, bütün mücadelemiz devlette liyakatın olması ve laikliğin hakkaniyetle uygulanması. Yani klasik söylem ama laiklik hiçbir zaman din düşmanlığı değil. Yani dinin halkın inancına kimsenin karışmaması ve onun üzerinden siyaset yapılmasının engellenmesi. Budur. Herkesin asıl inananların güvencesidir laiklik. Ama bu kavramları Türkiye günlük olaylarında çok yoğun olması, ekonominin, toplumsal çalkantının ve bölgemizdeki, Türkiye'nin etrafındaki, şu anda Suriyeliler daha gündemde, Suriye daha gündemde, Türkiye'nin etrafındaki olayların yoğunluğu nedeniyle Kendi iç düzenimizi bakmaktan zorlanıyoruz. Ama Türkiye'de bu konulara kafa yoran, e, ideali arayan e, hem siyasetin içinde hem gazeteciliğin içinde insanlar da var. E, ben o mücadeleleri öne çıkarmak, yazdığımız yazılarda, kitaplarda bunu toplumda, topluma daha çok topluma mal etmek üzere bir çaba içindeyiz. Bu ülkeyi yönetenleri her fırsatta ben de söylüyorum. Fırsat bulduğumuz televizyonlarda işte bu akşam saat yirmide Tele bir'de e, Ankara Rüzgarı programında e, Faik Öztrak'la bu konuları konuşacağız. Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan ve Murat Ağırel'le bu konuları konuşacağız.
Ağır bir grup orası, çok ağır bir grup.
Evet, evet. Biz karanlığa kahretmek yerine bir ışıkta biz yakalım diyoruz.
Çok güzel. Bir ışık biz de yakalım. Bu akşam zaten o da öyle bir kampanya var. Biz de e, o kampanyaya gönülden katılalım.
Evet.
Size tabii ki başarılar dileyeceğiz. Metin Sarıkaya sormuş. Bahsettiğiniz bu yoğun katliamlar getirildiğimiz karanlık dönemin önünün açılması mıdır? Şu anda ülkenin bütün doğal e, doğası ve kaynakları talan ediliyor. E, bunun e, bunların işbirlikçileri ve ortakları bu katliamda rol oynadıklarını, ortak olduklarını söylemek mümkün mü? E, Emir Akbulut ama maalesef karşı mahalleyi mağdur duruma yine kendi mahallemiz düşürdü. Başı örtülü anneleri askeri törenlere almamaları, üniversiteye başı örtülü e, kızları, evet bir saniye, kızları e, sokmamalar, laikliği doğru şekilde anlatamamak karşı mahallenin ve siyasi İslam'ın elini güçlendirdi diye e, bu bir yorum yapmış. Buyurun, bu konuda ne demek istersiniz? Özellikle
Tabii her iki arkadaşımızın da haklılar ve onlarla ilgili her biriyle ilgili söylenecek şeyler var ama e, özellikle bu iktidar döneminde Türkiye'nin bütün değerlerinin talan edilmesi, e, Türkiye'nin bütün varlıklarının satılması, e, Kaz Dağları'ndan Artvin'in Kafkasör Yaylası'na kadar böyle e, en son biliyorsunuz e, neydi şeyde e, Kapadokya'da peri bacalarının olduğu bölgede altın maden ruhsatı verildi. Bütün bunları aslında bir araya getirdiğimizde gerçek durum şu sevgili Kolat. A K P'nin birinci kimliği, birinci kimliği bu küreselleşmenin böyle vahşi kapitalizmin temsilciliğidir. Siyasal İslam değildir birinci kimliği. A K P döneminde Türkiye'nin değerleri Türkiye'ye üç, bir trilyon dolar girdi sevgili Kolat. bir trilyon dolar girdi. Ama üç trilyon dolar çıktı. üç trilyon dolar çıktı. Şimdi tabii bu dini değerlere sahip çıkıyoruz görüntüsü altında.
kaynaklarımızın ışığını kaybetmişiz demek ki.
Ee, elbette bunun hani malzeme vermekten bence karşılarında bir siyaset üretmenin zorluğuna kadar pek çok nedeni var. Onlara yönelik uluslararası desteğe kadar pek çok nedeni var. Ama birinci kimlikleri bunların bu ülkenin varlıklarını satmak oldu. Bu tür düşün yirmi milyar dolarlık değeri olan Türkiye'nin iletişim sistemi Lübnan'a satıldı. Daha sonra borç batağıyla tekrar Türkiye'ye e, getirildi. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani aslında e, en önemli, en büyük zararı buralarda verdi. Ama Türkiye'nin rejimine yönelik zarar da tabii ölçülemeyecek kadar hani ayrı bir tartışma konusu. Da başörtüsü konusu da aslında ben Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum. bin dokuz yüz yetmiş yedi seksen bir arası öğrenciydim. bin dokuz yüz seksende gazeteciliğe başladım. on bir Kasım bin dokuz yüz seksen, seksen iki seksen üç yılından itibaren İzmir'de dokuz Eylül Üniversitesi'nde türban eylemleri başlamıştı. Kenan Evren o dönem devlet başkanı bir yönetimdeydi. Daha o günlerden şöyle deniyordu sevgili Kolat. E, sen de tanıksın, beraber aynı kuşağın insanıyız. Bundan sonraki darbenin altyapısını hazırlıyorlar.
Evet.
Bu sefer laikliği konu yapacaklar demişlerdi. Öyle ya da böyle fotoğrafın büyük, büyüğü bu ne yazık ki. Ama ben bunu bir sığınma, yani böyle bir şey hazırladılar, ondan sonra bu ortam doğdu demek yerine şimdi bizim e, bu e, gidiş karşısında e, bir iktidar seçeneği yaratmak, halkın içinde çoğalmak ve iki bin yirmi üçü e, o özlediğimiz Türkiye yönetiminde girmek üzerine büyük bir mücadele başlatmak gerektiğini düşünüyorum sevgili e, Kolat. E, soru soran arkadaşlarımızın bütün kaygılarına katılıyorum. E, o, onları dikkatte tutmak zorundayız. Ama onun yanında hakikaten hepimize, yani Ahmet Taner Kışlalı'nın bir sözüydü bu. E, derdi ki, hani aydınlar için kullandığı bir sözdü. Ben bizi izleyen herkesin bir aydın kimliği olduğunu da düşünüyorum. Sizler dahil. Derdi ki aydın olmanın ölçütü bilgi değildir. Aydın olmanın ölçütü tavırdır.
Evet.
E, o nedenle bu gidişe karşı hani ben ne yapabilirim diye değil, e, olması gerekeni haykırmak ve o, o yönde mücadele etmek durumundayız. Bize hiçbir yerden demokrasi gelmeyecek. Bize hiçbir yerin, her yerin kendi sistemi kendinedir zaten. Ne yaparsak biz kendimiz yapacağız. Yani bunu bu şekilde planlamak gerekiyor. E, doğrusu Uğur Mumculara, Muammer Aksoylara, Kışlalılara, Hrant Dink'lere, bütün e, kaybettiğimiz değerlerimize olan borcumuzu biz sadece anarak değil, onların idealindeki Türkiye'yi yaratarak, onların idealindeki Türkiye'yi oluşturarak ödeyebiliriz. Onlar bu uğurda e, e, yaşamlarını yitirdiler, bu uğurda can verdiler. E, anmak işin bir yanıdır, insani yanıdır. Evet, unutulmamaları gerekir ama gerçek anlamda onlara olan borcumuzu ödememiz için e, Türkiye'yi bu Atatürk'ün söylediği gibi, muasır medeniyet dediği gibi çağdaş uygarlık seviyesindeki yerimize getirmek zorundayız. Çağdaş uygarlık herhalde her gün bir kadın cinayeti değil. Çağdaş uygarlık herhalde e, Böyle e, bir depremde onlarca evin yıkılması ve insanların böyle hala kerpiç evlerde oturması değil. Çağdaş uygarlık herhalde üniversitelerdeki, yani şu anda en büyük işsizin üniversitelerde olması, üniversite mezunları arasında olması değil. Çağdaş uygarlık herhalde ülkede üniversiteyi bitiren herkesin gözünü bu ülkenin dışına dikmesi değil. Bu ülkede geleceğini araması, bu ülkenin dışında olsa bile yine Türkiye ile bağını kesmemesidir diye düşünüyorum sevgili Kolat.
Evet, e, gerçekten aslında bütün bu söylediklerinizin hepsini çok daha ayrıntılandırmamız ve konuşmamız gerekir. Sorular da var ama tabii biz bugün ağırlıklı olarak Uğur Mumcu ve diğer demokrasi şehitlerini anıyoruz. E, şimdi belki bu Ocak ayını, e, bunu Türkiye'deki tüm demokratların böyle bir demokrasi haftası şeklinde bir e, şeye getirsek ve bütün değerlerimizi Hrant Dink'te olmak üzere, ben Hrant Dink katledildiği zaman o zaman başka bir görevdeydim, Almanya Türk Toplumu Başkanı olarak gidip katılmıştım o cenazeye. Böyle bir şey yaşamadım ben. iki yüz elli binin üstünde insanın katılımıyla aynı şekilde Uğur Mumcu'nun cenazesinde de bulunmuştum. Bunlar tabii insanı hem üzüyor ama şunu da gördüm. Orada yani hiç kimse belki Uğur Mumcu'nun söylediklerine veya Hrant Dink'in söylediklerine katılmayabilir ama aydınların bu şekilde özgürce kendilerini ifade etmesini sağlanması ve bu doğrultuda olan bu olaylara tepki koyması çok önemliydi. Bu direnç önemli. Bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Ben o konuda umutsuz değilim. E, sizin söylediğiniz gibi e, bizler de buradan Almanya'dan e, buna bir şekilde ufak da olsa bir katkı vermeye çalışıyoruz. E, evet, bugün aslında e, çok daha konuşulacak şey var ama programımızın şeyi yirmi dokuz dakika, şu anda yirmi sekiz dakikaya kadar da e, geldik. Belki şunu son olarak sormak isterim. Bugün yaşasaydı yetmiş dokuz yaşında, e, değil mi? yetmiş dokuz yaşında olacak.
Evet, evet.
E, Şu anda Boğaziçi direnişinde oraya gitseydi acaba o gençlere ne söylerdi? Ne söyleyebileceğini düşünürdünüz Uğur Mumcu'nun?
Ee, bir defa e, Uğur Mumcu biliyorsunuz aklımda kalan ilk şeyi Boğaz e, Zonguldak maden işçilerinin yanına gitmesiydi. Zonguldak'a kadar gitmişti Uğur Mumcu. Uğur Mumcu aynı zamanda eskilerin diliyle ispatı vücutla, yani hani birebir orada olarak da e, mücadeleye katılan bir insandı. E, çok büyük ihtimalle e, yetmiş dokuz yaşında da e, yine beyni dipe dinç e, giderdi ve e, o gençleri selamlardı. E, düşüncelerini onlarla paylaşırdı, yazardı. E, hatta buradan ülkeyi yönetenleri sesleniyorum deyip hakikaten e, böyle e, Gerçekten onlara omuz verirdi. Hatta ama şunu da söyleyelim, belki Uğur Mumcular ayakta olsaydı böyle bir atamayı cesaret edemezlerdi. Öylesine etkili bir yazardı Uğur Mumcu.
Evet, e, bence e, demek ki Boğaziçi Üniversitesi'nde çok da Uğur Mumcular olacak. Ben o mücadeleyi de çok önemsiyorum. E, bütün üniversitelerde yaygınlaştı. Mutlaka öğrencilerin kendi arasında farklı görüşler de olacak ama bence demokrasi için e, böylesi kayyum atamalara karşı her, her alanda, belediyeler için de geçerli, bu diğer alanlar için de geçerli, karşı durmamız gerekiyor. Bu akşam siz söylediğiniz Tele bir'de sizin de katılacağınız bir yayın var. Saat yirmide Türkiye saatiyle, Almanya saatiyle. on sekizde e, Uğur Mumcu ve aramızdan ayrılan tüm aydınlar için karanlığa bir mum sen de yak. Biz de buradan e, evlerimizde bunu yapabiliriz. Belki balkonlarımızda yapabiliriz. Şimdi son olarak e, sevgili Mustafa Balbay, öncelikle çok çok teşekkürler. Gerçekten çok keyifli bir sohbet e, oldu. E, Uğur Mumcu e, yani başka müzikleri de çok çok severdi. E, biz de biliyoruz. O bakımdan e, Vivaldi'nin Dört Mevsim e, operasıyla e, bunu sonlandırayım, müzik, müzik parçası.
Evet.
Ondan birlikte onu dinleyelim.
Evet, evet. Tamamdır. Tamamdır. Ben de herkesi selamlıyorum.
Evet, buradan bir küçük kesitle e, programımızı sonlandırmak istiyorum. Sayın Balbay, Mustafa Balbay, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. E, sağlıklı kalın, dinç kalın, mücadeleci ruhumuzu hep birlikte sürdürelim. Son sözümüzü alayım, buyurun.
Herkese çok selam, sevgi. Herkese mücadele ve dayanışma duygularını iletiyorum ve biz kazanacağız diyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, gerçekten çok keyifli oldu. Çok daha güzel konuşma, konuşma yapmamız gerekiyordu. Belki daha çok konulara da girecektik. Çok sorular da geldi. Ama çok teşekkür ediyorum. Yayınlarımız sürecek değerli izleyenler. Çarşamba günü Cumhuriyet Halk Partisi Berlin Birliği'nin kuruluşunun sekizinci yılını kuruluştan bugüne kadarki başkan arkadaşlarımıza ve ilginç konuklarımızla sohbet edeceğiz. Buraya da sizi mutlaka bekliyorum. Görüşmek umuduyla hepinize saygılar, selamlar, iyi yayınlar, iyi günler diliyorum. İyi pazarlar, sağlıkla kalın.